Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evde yırtık yufkalar vardı, onları tava böreği yaparak değerlendirdim. E, fırında kullanmamış oldum. Mutlaka deneyin siz de arkadaşlar. Evet, şimdi tarife geçiyorum. Sosu için Sosu için iki yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Yumurtayı önceden çıkardığım için sıcakta biraz kendini salmış. Küçük çay bardağıyla yarım çay bardağı ayçiçek yağı ilave ediyorum. Klasik su bardağıyla yarım su bardağı süt ilave ediyorum. Sosu bu kadar. Şimdi bunları güzelce çırpıyorum. Evet, sosumuz hazır. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağını, erimiş yumuşak tereyağını yirmi altı santimlik bir tavayı, yapıştırmaz tava, tavanın dibine yağı sürüyorum ve yufkaları üzerine yerleştiriyorum. Ee, büyük, tam büyük, e, yırtık olmayan bir yufkayı bu şekilde kenarlarından sarkıtarak da yerleştirebilirsiniz. Dediğim gibi benim yufkalarım parçalanmış olduğu için ben e, iki parça yufkayı bu şekilde hafif kenardan e, sarkıtarak yerleştirdim. Üzerine sostan sürüyorum ve e, diğer yufkaları üzerine sermeye devam ediyorum ve arada sostan döküyorum ve şöyle e, sosu yufkanın üzerine yerleştiriyorum, e, sürüyorum arkadaşlar. Evet, üç yufkayı bir buçuk yufka koyduktan sonra beyaz peynirini koyacağım tam ortaya. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Tam ortaya geldiğimiz zaman bir buçuk yufka olduğu zaman da şöyle beyaz peynirinden e, koyuyorum. Maydanoz da ekleyebilirsiniz ve biraz kaşar peynir rendesi de çok güzel olur. Yufkanız büyükse onu ikiye üçe bölüp o, o şekilde de yerleştirebilirsiniz. Her yufkanın üzerine sosu gezdirmeye çalışıyorum. Çok kurtarıcı bir tarif. Çocuklar acıktık dediğinde hemen fırında kullanmadan beş dakika şipşak bu şekilde tavada böreğinizi yapabilirsiniz. Bazen ben kaşar e, peynir rendesi ve sucuk da kullanıyorum arasına. Evet, kenara, en son kenarına e, sarkıttığım yufkaları da üstüne bu şekilde yerleştiriyorum. Kalan sosu, e, sosu üzerine döküyorum. Altına tereyağı sürdüm ama üstüne sostan sürüyorum. Artan sosu. Tereyağı sürmüyorum.
Evet, böreğimiz hazır. Artık pişirebiliriz. Ee, ocağın büyük gözünde, kısık ateşin bir tık üstünde. Ben ara sıra e, kapağını kapatarak ve altını kontrol ederek kenarlarını çevirerek pişiriyorum. Şöyle bir sallayın, iyice yapışmamış olsun dibine. Çevirirken de zorlanmazsınız bu şekilde. Evet. Kapakla da çevirebilirsiniz. Ben elimdeki bu spatula ile çevirdim. Evet, çok güzel kızardı. Şimdi diğer tarafını da kızartıp alıyorum. Üzerini biraz kapattığım için e, nemlenmiş, biraz yumuşamış. Daha çıtır severseniz üzerini kapatmayın. Hafif çıtır oluyor, güzel oluyor o şekilde de. Evet, artık dilimleyip servis ediyoruz. Kahvaltılıklarla istediğiniz şekilde. Çok doyurucu, çok pratik bir börek. Çocuklar acıktık dediğinde, dediklerinde bu börek hemen imdatlarına yetişiyor arkadaşlar. Bu şekilde hemen e, yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.